Evet. Abi şimdi burada günlerdir süren böyle bir rüzgar var. Günlerdir demeyeyim, daha doğrusu neredeyse bir ay oldu. Bir aydır fena şekilde böyle sürekli esiyor. Abi bir saat, 2 saat durayım falan hikayesi yok yani. Arılar bala uçmayı bırakın yani. Suya bile gidemiyor. Mecburen. Bakın arılar. Daha yeni yeni böyle hafif hafif durduğunda uçmaya başlıyor. Burası da Maraş Göksun. Bu şekilde havuz yaptım. Buraya getirip 100-150 litre su dolduruyorum. Şöyle de görün abi, böyle tahta parçaları attım. Şu an susuzluktan kurtarmanın peşindeyiz. Sağımda yapamıyoruz zaten hava koşullarıyla. Gördüğünüz gibi arı nasıl böyle artık yani günlerdir uçamıyormuş, son anda fark ettik. Yani belli etmişti ama son anda fark ettik bu şekilde. Aralığımız burada. Nasıl böyle suya geliyorlar, gidiyorlar. Görün. Şimdi bu güzergahta bir tane var. Şurada da eski bir su havuz bölgesi vardı. Oraya da şimdi bir havuz daha yapacağım. Yani böyle bir su derdinden kurtaracağım arıyı. Başka çaresi yok. Hava durumu böyle. Herkese selamlar, sevgiler.